Evet, televizyonumuzla ilgili görüntü netliği, renkler veya genel olarak bahsettik. Televizyonun artık netliğini ve görüntüsünü anladınız. Şimdi sıra YouTube'dan bir tane müzik açalım. Müzik nasıl geliyor? Bununla ilgili deneyimlerimizi paylaşalım. Şimdi YouTube'a gidiyoruz. Sesli komut özelliğini kullanıyoruz. Candan Erçetin neden? Şimdi Candan Erçetin'i açtık ki televizyonun şu anda ses seviyesi 10. Sesin nasıl çıktığını en azından size bir izlenim yaratabilmek açısından dinleteceğiz. Şu anda sizi şarkıyla baş başa bırakıyorum.
Yarın çok geç olunca pişman olmak boşuna. Gururun neye yarar ki yalnız kalmaktan başka. Yanındayken kıymetini
Şu ana kadar bizi izlediyseniz televizyon hakkında genellikle olumlu yorumlarımızı dinlediniz. Negatif yorumda da şöyle bulunmak istemedik yani hani televizyonda bir panel açıklığı olur, bir buğulanma, tozlanma ya da çok büyük bir kusur olur. Kabul ederim. Onun dışında şu anda zaten 6000-7000 arasında dediğim gibi alınabilecek en güzel televizyon ya da 10.000 üstüne çıkacaksınız. Başka yolu yok. Ayrıca elektronik mağazalar mı, internet mi derseniz internet alışveriş yapmanızı tercih ederim. Ve firmaların kendisinden alın. Diğer satıcılardan değil. Çünkü koşulsuz iade hakkı var. Amazon'da koşulsuz iade hakkı var. Elektronik mağazalara gittiğinizde servis raporu istiyorlar. Bir sürü sıkıntı çıkıyor. Öyle duyuyoruz yani genellikle. Hatta çalışanlar da bu yönde tavsiyeleri var. Almayız diyorlar. Bu televizyonun ekstra bir özelliği de internete bağlayabiliyorsunuz. İnternetten her türlü şeyi yapabiliyorsunuz. Android uygulaması var. Emlak özelliği için bile alınır bu televizyon. Biz iki tane aldık, öyle söyleyeyim. Bu 58 inç 130 santim 7 metreye kadar görüntüyü çok rahat izleyebiliyorsunuz. 4 metrenin altına da düşmeyin. Yani odanız 3,5-4 metre uzunluğundaysa kesinlikle 58 değil 50 inç alın. Eğer 4'ün veya 5'in üzerine çıktığınızda 58 çok çok daha güzel. Çok güzel bir sinema keyfi yaşayacaksınız. Almayı düşünenler kesinlikle geç kalmadan alsınlar. Dediğim gibi biz 6600 aldık. Şu anda 6003 ama piyasa fiyatı 6900 civarı. Amazon'dan aldık. Ürün zaten bize sıfır geldi. Artı şunu da unutmayın. Biz şu anda 1 megabit de denedik internet hızını. 1 megabit de dahi biraz görüntü kalitesi kötü oluyor ama 4 megabit olan Her türlü internet ki şu anda 4 megabitin üzerinde zaten internetlerin altyapısı. Biz 1 megabitte sadece denedik. 4 megabitte bile 4K video yayınını çok rahat rahat alabiliyorsunuz. Ben internette bununla ilgili de bir negatif yorum dinledim. Kesinlikle boş, safsata diyebilirim. Şu anda kullandığımız modem 4 megabit. 1 megabit denedik, 4 megabit denedik. Onun haricinde internette de takılma olmuyor. Ve şunu unutmayın, kesin ve kesin gerçek elektrik akım koruyucu alın. Normal üçlü priz gibi olanlar değil. Bununla ilgili yine YouTube kanalımızda değineceğimiz Schneider ve Philips'in iki tane farklı akım korumalı prizi var. Onları inceleyeceğiz. Onları deneyeceğiz. Ama bunu mutlaka alın. Hatta bununla ilgili ufak bir deneyimimiz de yaşamıştık. Onu da anlatacağız. Ve Can Çetin dediği gibi neden, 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 neden alacağımızı size şu anda anlattık zaten. Bugünlük bizden bu kadar. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenirseniz çok mutlu oluruz. Diğer videolarda beklemek üzere. Şimdilik iyi akşamlar. Ha bu arada televizyon diğer görüntüsünü de atacağım. Buradan daha sonra atacağım. Siz izleyeceksiniz. Şu anda bizden bu kadar. İyi akşamlar arkadaşlar. Ve şu sözü de unutmadan söylemek istiyorum. Zeki Müren de bizi görecek mi?